Bu şey olayına, MHP'deki FETÖ'cü milletvekili adayına dikkatimi çekti bu haber. Özellikle de bildirmek istedim. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Bu bir. Çevrenizdeki veya gözlemlediğiniz veya sempati duyduğunuz siyasi partilere de dikkat edin. Sadece siyasi partiler değil, üye olduğunuz derneklere, sivil toplum kuruluşlarına lütfen araştırarak giriniz. Çünkü bunlar her yerde. Bunlar kanserli hücre gibi her yerde. Şimdi Mustafa Çintaş diye bir kişi var. Ha, bu haberin menşei nereden? Tolga Şardan yazdı bunu ve önemli bir bilgi. Ve isterseniz de daha da fazla bilgiyi dedi, MİT kaynaklarından da paylaşabilirim size filan dedi. Veya dosya içerisinden paylaşabilirim. MİT demedi de dosya içerisinden paylaşabilirim dedi. MİT de bununla ilgili araştırma yapmış çünkü. Mustafa Çintaş FETÖ'den tutuklandı. Sözün özü bu. FETÖ'den. Kendisi emekli bir astsubay ve işte mahrem abiler sınıfında yer alıyormuş kendisi. İzmir'de ikamet ediyor kendisi. 2015'te MHP'den İzmir milletvekili adayı olarak kendisi girmiş ama kazanamamış. 2023 yılında da Milliyetçi Hareket Partisi'nden yine İzmir milletvekili adayı olarak ikinci bölgeden 13. sırada adı var. Ya arkadaş, siz bu insanları partinize aday gösterirken hiçbir bir GPT sorgulaması yapmıyorsunuz. Adı birçok yerde de geçmiş bu arkadaşın. Ondan sonra hiç mi ne bileyim emniyete, milli istihbarata vesaire gibi yerlere sormuyorsunuz, etmiyorsunuz veya çevrenizde bir araştırma yapmıyorsunuz. Yani kandırılamazsınız diye düşünüyorum ya. Bir partinin eğer samimiyse kanmaması gerekiyor. Eğer kandıysanız yazıklar olsun size. Bir de bu parti gelecek ülkeyi yönetecek yani veya partiler. Bu sadece bir de MHP özgü değil, bütün partiler içinde de vardır. Nasıl sirayet ediyorlar? Bakın bu adam bence görevlendirilmiş bir adam ve Milliyetçi Hareket Partisi uyumuş zaten. Yani zaten ne siyaset üretiyor ne de bence yanına aldıklarına dikkat ediyor. İşte böyle isimleri buluyorlar, bir şekilde aday yapmaya çalışıyorlar. Ama tabii bu da bir gerçek. Sadece MHP'nin içerisinde değil, mesela AKP'nin içerisinde bolca vardır. Zaten yani üredikleri yer, daha doğrusu 22 yıldır oldukları yer AKP'ydi. Yani ondan vazgeçeceklerini ben tahmin etmiyorum. Birçoğu gömlek değiştirmiştir. Birçoğunun hatta ve hatta hala da sempatisi vardır diye düşünüyorum. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir açıklama henüz yok. Bu adamı hiçbir araştırmadın, nedir ne değildir. Bu adam yapılan operasyonda, Nisan ayı sonunda yapılan operasyonda gözaltına alınıyor ve şu anda tutuklu. Ne diyeceksiniz buna Milliyetçi Hareket Partisi? Bu Mustafa Çintaş'la ilgili ne diyeceksiniz? Sözünüz ne? Nasıl kandırıldınız? Nasıl içinize sızdı? Nasıl gömlek değiştirdi? Veya AKP kendi partine sahip misin? Veya CHP kendi partine sahip misin? Veya İyi Parti kendi partine ne kadar sahipsin? Veya DEM kendi partine ne kadar sahipsin? Veya işte ne bileyim Hüdapar kendi partine ne kadar sahipsin? Zafer Partisi ne kadar sahipsin? Bunlar her türlü şekilde gider. Bunlar takiyeyi sever. Bakın siyasal İslam'dan bahsediyoruz. Takiyeyi çok sever bunlar. Bir şekilde bunlar laikçi görünebilir, bir şekilde Atatürkçü görünür, bir şekilde başka tarikatçı görünür. Yaparlar. Palyaço gibidir bunlar ya.
Kılık değiştirirler yani. Suratlarında bin bir tane maske var. Şimdi tam da bunu paylaştıktan sonra